Sadece Ankara, İstanbul, Diyarbakır, Trabzon değil, aynı zamanda Pekin, Tahran, Brüksel, Berlin, kısacası tüm dünyaya küresel ölçekte yayın yapıyor Türkiye'nin kamu yayıncısı T R T. Böylesine büyük bir organizasyonun içinde hem koronavirüse karşı tedbir almak hem de yayının sürekliliğini sağlamak bir hayli önemli. Peki bu önlemler nasıl alınıyor? T R T Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürü İbrahim Eren ve diğer ilgililerle konuşacağız. Özellikle röportajlarda hem kendimiz hem de konuğumuz için mutlaka önlem alıyoruz.
Biz T R T olarak özellikle son yıllarda insanı merkeze alan bir yayın anlayışına sahibiz. Temel meselenin insan hayatı olduğu bir dönemde T R T olarak biz hem yayınlarımızda bu konuları işliyoruz hem de kurumumuzda bununla ilişkili tedbirler alıyoruz.
T R T'de koronavirüse karşı tedbirler Türkiye'de hastalık tanısı konulmadan günler öncesinde başladı.
Meselenin iki boyutu var. Birincisi, kurumumuzda çalışan arkadaşlarımızın sağlığını korumak, tedbirler almak. İkincisi de kamu yayıncısı olarak böyle zor zamanlarda yayınımızı aksatmadan devam ettirebilmek, böyle dönemlerde yayınlarımızı bir adım daha ileriye taşımak ve ihtiyaç duyulan yayıncılığı yapabilmek.
T R T personelinin çalışma saatleri ve şekli yeniden düzenlendi, saha ve masa ekipleri birbirinden ayrıldı.
Bir kısmı personelimiz sadece dışarıdan çalışıyor. Yani ofise gelmiyor. E, evinden dışarıdaki işe gidiyor. Dışarıdaki işten tekrar evine dönüyor. E, böylece personellerimiz, e, arkadaşlarımız arasında, kameramanlarımız, muhabirlerimiz arasında etkileşimi olabildiğince azaltmaya çalışıyoruz.
Kurumda son yirmi günde yurt dışı görevinden dönen personel karantina için evlerine gönderildi.
Yurt dışı görevlendirmelerde ve yurt dışı seyahatlerde personelimize yönelik on dört gün evde kal kuralını yirmi beş Şubat'tan itibaren biz uygulamaya başladık.
Çalışanlar alınan tedbirler konusunda anlık olarak bilgilendirildi.
Tabii en önemlisi ülkemiz için ve T R T için doğru bilgiyi vermek. E, malum bu süreçte çok fazla bilgi kirliliği var. Biz de çalışanlarımız için en doğru bilgiyi onlara aktaracak şekilde bir iç iletişim mekanizmamız var.
Eğitime ara verilmesinin ardından Milli Eğitim Bakanlığı ve T R T uzaktan eğitim konusunda işbirliği yaptı. Ankara ve İstanbul'daki stüdyolarda derslerle ilgili içerik çekimleri yapıldı.
İki haftalık kayıtlarımız tamamlanmış bulunmakta. T R T açısından herhangi bir sorun yok. Ekiplerimiz gayet düzenli, muntazam bir şekilde çalışmalarını yürütüyorlar. İnşallah öğrencilerimizin, kardeşlerimizin istifade edebileceği yüksek kalitede içerikler üretiyoruz.
T R T yayınların sürekliliği için teknik çalışmalarını da tamamladı.
Ve Allah korusun binalarda bile yayın yapamaz duruma gelirsek bunu naklen yayın araçlarımızla, başka yeteneklerimizi kullanarak seyircilerimize, milletimize doğru bilgileri vermek için her türlü altyapımız hazır.
Olası bir durumda evde çalışmaya imkan sağlayacak teknik hazırlıklar tamamlandı.
Çalışanlarımızın uzaktan erişimine imkan sağlayacak platformu hayata geçirdik ve tüm çalışanlarımızı neredeyse tamamını evden çalıştıracak şekilde bir Altyapı kurguladık. Bunu da gelecek talimatlar üzerine hem idari personelimizin hem de bizim için çok önem arz eden yayın sistemlerimizin sürekliliğini arz edecek şekilde hayata geçirdik.
T R T yerleşkesinde hijyen konusunda önlemler günler öncesinden alındı. Virüsle mücadelede en etkili yöntemlerden biri el hijyeni. İşte bu konudaki bilinci artırmak için T R T yerleşke içerisinde farklı noktalara dezenfektanlar yerleştirdi. Bu sayede çalışanlar ellerini bir kez daha temizliyor. Tedbirlerin alındığı yerlerden bir tanesi de kurum yemekhanesi. Çekilen şeritlerle birlikte yemekhane sırasında çalışanların birer metre mesafeyle durmaları sağlandı. Aynı zamanda daha önce sekiz kişilik masalardaki sandalye sayısı ikiye düşürüldü. dört kişilik masalardaki sandalye sayısı da teke düşürüldü. Bir süre arkadaş ortamıyla yemek yenmeyecek.
İki saatte bir kapı kollarından tutunuz da metal aksamının bulunduğu asansörler, asansördeki düğmeler, bunları sürekli dezenfekte ediyoruz. Güvenlik hizmetlerine yönelik olarak ziyaretçi girişlerini kapattık tamamen.
T R T koronavirüse karşı mücadelede kamunun doğru bilgilenmesi için tüm imkanlarıyla hazır.
İnşallah bu süreçten Türkiye çok daha güçlü bir şekilde çıkacak ve T R T'de her zamankinden daha güçlü bir şekilde yayın hayatına devam edecek.